Gastechnics dergisi tarafından gaz dağıtım şirketleri işbirliği ve sektör derneklerinin destekleriyle düzenlenen iç tesisat buluşmaları sanal ortama taşınıyor. 24-25 Şubat 2020 tarihinde organize edilecek olan 1. Online Türkiye İç Tesisat Zirvesi, tesisat sektörünün ilk sanal zirvesi olup, Türkiye'nin dört bir yanındaki sertifikalı iç tesisat firmaları, gaz dağıtım şirketi çalışanları, sektör çalışanları ve sektörün önde gelen firmalarını bir araya getirmeyi hedefliyor. Ziyaretçiler yalnızca internet bağlantısıyla zirveye katılabilecek, standları gezerek inceleyebilecek, stand yetkilileriyle görüntülü olarak iletişime geçebilecek ve iletişim bilgilerini standlara bırakabilecek. Dijital ortamda gerçekleştirilecek zirvede ziyaretçiler dünyanın neresinde olursa olsun sektörün önde gelen firmalarının standlarını internet üzerinden ziyaret edebilecek. Zirve sırasında düzenlenecek çevrim içi oturumlarla sektörün son trendleri, yeni düzenlemeler ve sektörün geleceği hakkında bilgiler verilecek. Sponsor firmalar düzenleyecekleri çevrim içi ürün lansmanlarıyla yeni ürünlerini ziyaretçilerle paylaşacak. Zirvede 3 boyutlu stand alanınız olması size neler mi katacak? Standınızda sunmak istediğiniz broşür, katalog, video gibi tüm dokümanları paylaşabilirsiniz. Seyahat ve konaklama gibi harcamalara gerek kalmadan dijital gerçeklikte bir zirve ortamında sahip olduğunuz stand ile binlerce kişiye firmanızı ve ürünlerinizi tanıtabilirsiniz. Aynı zamanda standınızla ilgili detaylı ve gerçek zamanlı trafik ve ziyaretçi bilgileri gibi istatistiklere ulaşabilir, detaylı analiz raporu oluşturabilirsiniz. Zirve bitiminde tüm zirve istatistikleri hakkında bilgilendirme raporu alabilirsiniz. En önemli kısımlardan biri de anlık raporlama sistemimiz sayesinde standınızı ziyaret eden her ziyaretçinin bilgisine anında ulaşabilirsiniz. Standınız yoğun olsa dahi sizden bilgi alamayan ziyaretçilerinizle hemen iletişime geçebilirsiniz. Ziyaretçiler firma temsilcileriyle ister yazılı ister görüntülü olarak yüz yüze ve canlı iletişim kurup bilgi alabilecekler.